Öğretmenlik diploması olmasına rağmen ve siyasal iktidarın söz vermiş olmasına rağmen ataması yapılmayan öğretmenlerimiz var. 350 bin öğretmen arkadaşımız adına, ataması yapılmayan öğretmenler platformu adına Ramazan Hakan konuşmasını yapacak. Onu kürsüye davet ediyorum. Buyurun Ramazan.
Yağmur, çamur, kar, fırtına. Yine biz geldik Ankara. Bugün tüm zorluklara rağmen fedakarlık yapıp mesleki onuruna sahip çıkmaya gelen tüm meslektaşlarımı ataması yapılmayan öğretmenler platformu AYÖP adına canı gönülden selamlıyorum. Bugün bu alanda sizlerle tek farkımız şu: atanmışlar ve ataması yapılmamışlar. Ortak paydamız o kadar çok ki neresinden başlayıp hangi birini sayalım? Umutsuzuz, mutsuzuz, üzgünüz, kırgınız. Anamızın ak sütü gibi hakkımız olan diplomalarımızla mesleğimizi icra edebilmek için her fırsatta sesimizi duyurmaya çalıştık. Bu sesi sağır sultanlara duyurduk, bir tek yetkililere duyuramadık. Gerçek şu ki, demek ki onlar gerçekten sağır olmuş. Bizlerin talepleri gayet açık. Bu atama sorununu çözün dedik. Bu sorunu ortaya çıkaranlar bu sorunu çözmekle yükümlü kişilerdir. Öğretmenlerin atama sorunları çözülmekten öte gün geçtikçe çığ gibi büyüyorsa, sorun içinde sorun yaratılıyorsa, yükümlülüklerinizi yerine getiremiyorsanız bırakacaksınız o zaman o koltukları. Son 3 yılda 36 tane genç öğretmenin hayatına mal olan KPSS gibi güvenilirliğini, geçerliliğini kaybetmiş bir sınavla öğretmen seçenlere yazıklar olsun. Öğretmenlere alan sınavı yapıyoruz diyerek KPSS'ye süs çekmeye çalışanlara yazıklar olsun. Alan sınavı bir aldatmaca sınavıdır. KPSS sorularını çalıp yağmalayan, onlara iş fırsatı verenlere yazıklar olsun. Eşit işe eşit ücret deyip öğretmenlik gibi özel ihtisas alanı olan mesleği ücretli köleliğe dönüştürenlere yazıklar olsun. Yorum fazlası var diyerek binlerce öğretmene alan değişikliği yaptırıp sınıf öğretmeni yerine orman mühendisini, Türkçe öğretmeni yerine kanatlı hayvan yetiştiricisini, ücretli öğretmen yapan öğrenciye odun, tavuk gözüyle bakanlara yazıklar olsun.
Öğretmen atama sorununa uydurup atama bekleyen öğretmene güvercin gözüyle bakanlara yazıklar olsun. 44 yılın en düşük enflasyonunu görüp Türkiye'nin gelişmekte olan ülkelere model olduğunu söyleyip de öğretmenleri atayacak bütçemiz yok diyenlere yazıklar olsun. Yiğitliğimizi kuru soğana muhtaç ettirenlere, ak duvaklarımıza siyah bulaştıranlara yazıklar olsun. Seçim dönemlerinde yüz binlerce sözleşmeliye kadro bulan Şubat'ta öğretmen talebine gelince bütçe yok diyenlere yazıklar olsun. Kanal kanal gezip fakat hiçbir zaman ekranlarda bizlerle karşı karşıya gelme cesareti gösteremeyen, sorunun asıl muhataplarını dinlemekten kaçan, ülkenin ne kadar ihtiyacı, öğretmen ihtiyacını hiçbir programda tutturamayanlara yazıklar olsun. 300 bin öğretmenin haklı mücadelesini şucu bucu diye bölmeye kalkıp sesimizi kısmaya kalkanlara yazıklar olsun. Sayın Bakan en son katıldığı programda öğretmenlerin boy ölçüsünü alacağını ve bundan bizlerin çekindiğini, atama bekleyen öğretmenlerin öğretmen olarak nitelendirilmemesi gerektiğini. Sayın Bakan'a buradan AYÖP olarak açık davet gönderiyoruz. Hodri meydan diyoruz. Bakanlık ekibinizi ve sizi istediğiniz kanalda, istediğiniz programda boy ölçümüzü vermek için davet ediyoruz. Mesleki teknik eğitim fakülteleri mutsuz, teknik eğitim fakülteleri mutsuz, lise branş öğretmenleri mutsuz, eğitim fakültesi mezunları mutsuz. Mutsuz bir öğretmenle mutlu bir nesil yetiştireceğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Halen üniversitelerde bu orduya dahil olacak binlerce öğretmen yetişmekte ve halen üniversitelerde formasyon tüccarlığı yapmaktasınız. Hani şu meşhur sözümüz var ya, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Bizler sizlerin eseriniz, bizleri sizler attınız. Sayın Milli Eğitim Öğretimi planlayan, programlayan bakanlık, bu 300 bin işsiz öğretmen ordusunu siz yarattınız. Bu sorunun çözümü de sizlerin elindedir. Bu sorunu çözmek boynunuzun borcudur. Bu dünyada ve öbür dünyada iki elimiz yakınızda olacak. Bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Asla susmayacağız. Kurtuluş yok. Tek başına ya hepimiz ya hiçbirimiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle tüm ataması yapılmayan öğretmenler adına selamlıyorum. Teşekkürler.